Babaları gelsin. Kurşun 2,5 milyondur. Gidere gider.
Merhaba arkadaşlar. Son zamanlarda böyle bir gönderi dolaşıyor piyasada. Cengiz Çarşı'nın yazdığı. Arkadaş, bu nasıl bir oyun? 200 ekipman parçasına bir legend parası parçası alırken sabah an itibariyle bir legend parası ile 200 ekipman parçası alıyorsun. Adminleri istifaya çağırıyorum. Siz kime peşkeş çekiyorsunuz? Oyunun nedir sizden çektiğimiz? Onurlu davranın, istifa edin diye bir gönderi paylaşmış. Bunu da marifetmiş gibi sağda solda paylaşıyorlar sürekli. Şöyle bir açıklama yapayım ben. Cinco'nun paylaştığı bu resimler 2015 yılına ait. Ve o tarihte tüm oyuncular 2 saatlik etkinlik ne zaman gelecek diye bilgisayar başında nöbet tutuyordu. Cinco'nun bu serzenişini dile getirmesinde ne gibi bir gariplik var? Sen daha 2015 yılında oyuncu bile değildin. O dönemde dönen dümenler ve yapılan haksızlıklardan bile haberdar değildin. Bu tarz bir paylaşım yapman saçmalıktan ibaret. Belli ki tek amacın modları, GM'leri karalamak. Şu an mod, GM, admin bir Discord ya da sosyal medya mesafesi kadar yakınken insanları bu yöndeki kötüleyip eziklemekteki amaç nedir? Yani cidden çözmüş değilim. Ben şöyle bir paylaşım atmıştım. Çen mod mu olacaksın? Çen. Bu da Ariel'in çok zoruna gitmiş. Burada demiş ki savaş alandan bir gönderi bu. Yani SS. Olmaz, ben saydıra saydıra mod olacağım. Destek istemiyorum yazmış. Ben de bunu kendi grubumda paylaştım. Sen modları, GM'leri, adminleri küçük duruma düşürmeye çalışırken hem de yalan yanlış bilgilerle sendeki bu mod olmanın aşkını anlamış değilim ben. Hani bir de sen ve etrafındaki mail yollayan birkaç adet Google Translate kullanan ekibiniz var ya. Sözde mail atıyorlar. Size cevap geldiğini iddia ediyorsunuz. Ama insanlar bu cevabı görmek istediği vakit bu çok gizli bilgi deyip paylaşmıyorsunuz. Bunun sebebi size hiçbir cevap gelmeyip elinizde koca bir sıfır olması. İnsanları kullanıp mail attırırken herhangi bir sorun yok ortada.
Ama iş sözde size gelen cevabı bu insanlar sorduğu vakit göstermeye gelince gizli olduğunu söylüyorsunuz. Gerçekten insanları çok iyi kullanıyorsunuz. Kukla gibi yönetiyorsunuz. Bravo size. Sen mod olmadan önce gerçek abilerinden adam nasıl olunur? İlk başta onu öğren. Ondan sonra seni mod yaparız biz. Rahat olabilirsin. Şu etkinlik meselesine gelince, hani şerefin ve namusun üzerine söz verdiğin gibi para basan hesaplara sözde etkinlik getirtecektin ya. Şeref ve namus vasıflarından muaf olduğunu sen kendin ispatlamış oldun maalesef. Getirtecektin. Bu söylediğimi yalanlamadan önce o günkü toplantıda bundan insanlara bir sor. Ben gerçekten şerefim ve namusum üzerine etkinlik getirttireceğim mi dedim mi diye teyidini al. Bu saatten sonra senin ancak ve ancak acizliğine acırım. Benim alkolle ne işim olur? Ben 5 rekat namaz kılan adamım diyorsun ve doktorunun sana alkol kullanmasını söylediğini dile getiriyorsun. Sen buradaki temizlenme işini çok yanlış anlamışsın. İçmeyecektin, dezenfektan olarak kullanacaktın. Tabi sen dezenfekte olayına girmişken ciğerden başlamak istedin. Belki de hani korona ciğerlere bulaşıyormuş ya. Ama senin ciğerlerindeki kokmuşluğu temizlemeye alkol yetmez. Bunun için öncelikle riyakarlığı, egoistliği ve yalancılığı bırakman gerekir. Alkol ağızla içilen bir içecektir. Yaramıyorsa içmeyeceksin. Sen modları değil GM'leri davet ettim diye küçümsedin. Ya keşke kendi bilgisizliğini bu kadar göz önüne sermeden önce mod, GM, admin nedir? Bunları öğrenseydin. Çünkü laf ettiğin, küçümsemeye çalıştığın insanlardan biri oyunun baş admini, diğeri ise oyunun GM'si. Enteresan bir kabiliyete sahipsin. Yazdığın her kelimede, isnat ettiğin her suçta büyük bir özenle koca bir hiç olduğunu ispatlıyorsun.
Eleştiri veya suçlama yapacaksan zembereği bozuk saat gibi ne zaman ve ne şekilde birbirleri hakkında laf ettikleri belli olmayan akıl yoksundan örnek almak yerine tüm samimiyetin ile kızgınlığını, eleştirisini, uyarısını yerli yerinde ve dikkate değer bir şekilde dile getiren Eren Bey'i örnek alabilirsin. Aslında senin işin de zor. Yalancılıkta sıralamaya oyna, riyakarlıkta sıralamaya oyna, adam satmada sıralamaya oyna. Bütün bunlar yetmezmiş gibi ben kaçak elmas kullanmam de. Kaçak elmas çekerek yine Legend'de sıralamaya oyna. Şimdiye kadar aksesuar niyetine kullandığın, kafandan çektin. Ne çektiysen. Dua et de bu kadar kaçak elmas muhabbetini tüm bu videoyu izleyenler GM butonuna kaçak elmas şikayetinde bulunmasınlar. Düşünmeden konuşabiliyorsan aldığın cevaptan da incinmeyeceksin derdim sana. Ama aldığın nefes bile atmosfere zarar. Umarım Demir, Kanada, Hipokrates, Asalet gibi bu videoyu izleyenler senin gerçek yüzünü görmüş olur. Bu videoda her ne kadar oyun içerisinde rekabetimiz dahil olsa insanların ne kadar küçülüp yanında olduğunu iddia ettiği insanları bile arkasından konuşabilecek kadar küçük ve aciz duruma düştüğünü görebilirsiniz. İzlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. İyi oyunlar diliyorum.